Tarihi Uzun Çarşı'da taşınma hazırlığı. Masatlı'dan esnafa moral ziyareti. Hatay'ın Antakya ilçesinde yenileme ve restorasyon çalışmaları kapsamında Tarihi Uzun Çarşı esnafı faaliyetlerine geçici olarak Palladium A V M bölgesinde kurulan Prefabrik Çarşı ikinci etapta devam edecek.
Sayın Valim, sizden de devletten de Allah razı olsun.
Çıktınız siz. Tamam, ne güzel. Allah.
TOKİ'den ev çıktı, eve taşındım. beş altı ay oldu.
Tamam. Bu dükkanda verdim mi sana?
Şimdi dükkanda verdi. Allah bin kere razı olsun.
İyi, tamam.
Sizden de devletimizden de.
Sağ ol. Cumhur.
Herkese duacıyım.
Evet. Sağ ol.
Önce Cumhurbaşkanımıza, sonra sizlere.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Asırlardır ayakta kalan ve kentin ticaret hayatının kalbi konumundaki Tarihi Uzun Çarşı, altı Şubat depremlerinden sonra yeniden ayağa kaldırılıyor.
Sağ olun.
Kızıma anlatıyordum. Kızım üniversitede öğrenci diyordum.
Öyle mi?
İlk defa böyle bir İzmir'deyim ben.
Neredesin? Nerede öğrencisin? Nerede öğrencisin? Ha, ne bölüm okuyorsun? Hukuk. Ha, iyi, çok.
Bu önemli geçiş sürecinde Hatay Valisi Mustafa Masatlı, esnafı yalnız bırakmadı. Taşınma hazırlıkları sırasında çarşıya yaptığı ziyarette esnafla tek tek görüşen Vali Masatlı, sürece ilişkin istişarelerde bulundu. Taşınmanın düzenli ve sağlıklı şekilde yürütülmesi için tüm kolaylıkların sağlanacağını iletti.
Yirmi altı.
Bir saatte taşınırsınız.
İnşallah.
Çok seviyoruz valim.
Sağ olun. Biz de sizleri seviyoruz. Eksik olun.
Allah sizden razı olsun valim.
Sağ ol kardeşim. Eksik olma.
Allah size eksik etmesin.
Ziyareti sırasında esnafla sohbet eden Vali Masatlı, Uzun Çarşı'nın tıpkı Hatay gibi yeniden yükselerek ayağa kaldırılacağını belirterek, kentin ticaret belleğinin simgesi olan bu tarihi yapının ihya sürecine verdikleri önemi vurguladı. Vali Masatlı'nın bu anlamlı ziyareti, hem esnaf hem de vatandaşlar tarafından memnuniyetle karşılandı. Antakya'nın tarihi ve kültürel dokusunu yaşatmak adına yürütülen çalışmalar, Hatay'ın yeniden dirilişine ışık tutuyor.
Merhaba, nasılsınız?
Benim kızım oluyor aynı zamanda.
Öyle mi?
Elif Batı.
Elif, Elif Hanım, neredeyiz şimdi? Burada mıyız? İstanbul'da. Tamam, nasıl gidiyor? İyi. İyi. Başarılar diliyorum inşallah. Buraya geldiğinde de ziyaretime beklerim. Oldu mu? Hadi görüşürüz. Başarılar dilerim. Yardım edelim biz sana. Bir kamyon gönderelim. Sen ama bu bunu bilemeyiz. Çünkü çıkalım. Çıkalım. Biz size nakliye desteği de vereceğiz. Çıkın ki biz bir an önce yapalım. Çıkmazsak yapamayacağız. Bizim dediğimiz şey, herkes oraya taşıyoruz. Ee, herkesle beraber gideceksin, herkesle beraber geleceksin. Bitti. İnşallah. Tamam hadi.